Merhaba gençler, Aysunca Biyoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün altıncı günümüz. Epey bir soru çözümü yaptık sizinle. Bugünkü sorularımıza öncelikle hızlı bir şekilde geçelim. Çok değişik bir deney var burada. Ee, bir patates parçası alınmış, oyulmuş ve e, saf suya konulmuş arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Artı bu oyulan kısma da yoğun bir tuz çözeltisi konulmuş. Yani biz bu ortama ne deriz? Hipertonik çözelti deriz. Haliyle şu mantığı asla unutmayacaksınız. Burada suyun ozmoz kuvvetiyle bir alandan başka bir alana geçişinden söz edebiliriz. Ve bu deney sürecinde ortamda bulunan saf su öncelikle patates hücrelerine geçiş yapacak. Aynı zamanda da bir geçiş daha gerçekleşecek. Şu alan tamamen hipertonik bir çözelti olduğu için patates hücrelerindeki suyun da bu alana geçiş yapacağını söyleyebiliriz. O zaman bu düzenekle ilgili hangisi doğrudur deniliyor. Suyun geçişi patatesin dış kısmından ki kaptan patatese, oyulan kısımda ise patatesten yoğun tuz çözeltisine doğrudur. Kesinlikle az önce bizim söylediğimiz süreç. Daha sonra su tamamen ozmoz kuralları gereğince geçiş yaptığı için, yani çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama geçiş yaptığı için kesinlikle ikinci öncülümüz de doğrudur. Patates hücrelerinin yoğunluğu kaptaki suyun yoğunluğundan daha fazladır. Tabii ki fazladır çünkü kapta saf su, yani yüzde yüz saf su var. Burada yoğunluktan bahsedemezsiniz. Bu da doğru bir cevap. Kaptaki su miktarı artar mı? Kesinlikle artmaz. Aksine azalır diyebilirsiniz. Çünkü kap patatese göre hipotonik bir ortamdır ve bu hipotonik ortamlarda da suyun patatese geçtiğini söyleyebiliriz. Cevabımız bir, iki ve üçtür. Gelelim partenogenez sorusuna arkadaşlar. E, partenogenez gerçekten çok farklı bir üreme şeklidir. Arılarda, su pirelerinde, kertenkelelerde, kurbağalarda görülen. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Hem omurgasızlarda hem de bazı omurgalılarda görülebilen özel bir üreme tipidir. Ve şu an bir e, arı popülasyonunda gerçekleşen bir üremeyi görüyoruz. Ve bu arı popülasyonundaki üreme olayı arkadaşlar haploid partenogenez olarak adlandırılır. Eğer e, kertenkelelerde görürseniz buna diploid diyebiliriz. Kurbağa e, yumurtalarında deneysel olarak Laboratuvarda gerçekleştirirseniz buna da deneysel partenogenez diyebilirsiniz. O zaman şöyle baktığımız zaman şunu unutmayacaksınız. Kraliç, yani arılarda, karıncalarda e, ve aynı zamanda su pirelerinde, yani böceklerde hemen hemen cinsiyet dediğimiz kavram kesinlikle kromozom takım sayısına göre açıklanır. O zaman bu arının e, cinsiyeti dişi ise iki N'dir, erkekse N'dir. Yani diploidler dişiler, haploidler erkektir. Tabii ki bir tane kraliçe arımız var burada ve bu kraliçe arımız yumurta oluşturacak. Diploid kromozoma takımına sahip. O zaman yumurtalarını kesinlikle mayoz bölünme ile her birinde genetik çeşitlilik oluşturarak ortama verecek. Erkek arılarımız haploid. Şimdi şöyle düşünelim. Bu erkek arı spermini oluşturursa, hele de mayozda oluşturursa N bölü ikiye mi bölecek? Asla. Bu üremeye çok ters bir olay. İşte bu yüzden haploid olan erkek arılarımız spermlerini üretirken mitoz bölünme kullanacaklar. Ve şöyle baktığınızda mayozda oluşan yumurtalar, mitozda oluşan spermler birleşip bir döllenme sonucunda iki N kromozomlu bir zigot oluşturacaklar. Şimdi bu zigotu kesinlikle yüzde yüz dişi olduğunu söyleyebiliriz. Ama bunu biz kraliçe arıda yapabiliriz, işçi arıda yapabiliriz. Yani bu tamamen beslenme modifikasyonuna göre değişen bir durumdur. Ama erkek arılarımız yok. Bu kovanın erkeğe de ihtiyacı var. İşte burada arkadaşlar çok önemli bir olay. Kraliçenin az önce mayozda oluşturduğu bu yumurtalar kesinlikle ve kesinlikle bu en yapılı yumurtanın mitoz bölünme geçirmesiyle yeni bir erkek arı oluşumunu gerçekleştirir diyebilirsiniz. İşte bu olaya, yani şu yumurtadan erkek arı oluşumuna partenogenez diyoruz. Ve aynı zamanda üç numaralı olaya da dikkat ederseniz bu zigotu siz arı sütü ile besleyip bir canlı oluşturursanız bu canlı kesinlikle kraliçe arı olacaktır. O zaman asıl soruda biraz geniş tuttum cevabı. Asıl soruda bize diyor ki bir, iki, üç nolu olaylar nedir? bir numaramız mayozdur arkadaşlar. iki numaramız mitozdur ve üç numaramız da mitoz bölünmedir. Hatta, hatta biraz daha abartırsanız modifikasyon olayı diyebilirsiniz. Yani beslenme çeşidine göre canlının türü belli olur diyebiliriz. Gelelim diğer sorumuza. Güzel bir soru.
Glikoz, vitamin ve mineral bulunan bir besi yerine bırakılan bakterilerin ortamdaki besinleri kullanarak A T P sentezleyebilmeleri için, yani kısaca canlı kalabilmeleri için olaylarından hangilerini gerçek, gerçekleştirebilecekleri kesin diyor söylenebilir. Şimdi ortamda glikoz monomeri var, vitamin var, mineral var ve bu canlının, yani bu bakterinin yaşayabilmesi için bu glikozu parçalayıp A T P oluşturması gerekir. Peki kesin dediği için burada biraz analiz yapmamız lazım. Şimdi ister istemez bu bakterinin ne tarz bir solunum yaptığını bilemezsiniz. Oksijenli yapabilir, oksijensiz yapabilir, fermantasyon yapabilir, yapabilir de yapabilir. Dolayısıyla burada kesin diyebileceğimiz, yani hangi solunumu yaparsa yapsın ilk gerçekleştireceği reaksiyon nedir arkadaşlar? Glikozun piruvata kadar parçalandığı glikoliz reaksiyonudur. İşte bu yüzden bu bakteri canlılık için gerekli olan A T P enerjisini glikolizden karşılayacaktır. Şimdi ortamda ikinci öncüle baktığınız zaman hücre dışı sindirim diyor. Şimdi ortamda polimer yok ki sindirim yapsın. O yüzden biz bu ikinci öncülü almayız. Artı bu canlının biz oksijenli solunum yaptığını bilmiyoruz. Yani canlıda mezozom yapısının olup olmadığını bilmiyoruz. O yüzden oksidatif fosforilasyon da yapar diyemezsiniz. Artı bu canlı özellikle ortamda zaten monomer var. Monomer olan ortamda fotosentez yapmasına gerek kalmaz. O yüzden cevabımız yalnız bir glikoliz tepkimesidir. Ve canlar şunu da unutmanızı istemiyorum. Tüm canlılarda glikoliz tepkimesi ortaktır. Aynı zamanda glikoliz tepkimesini yöneten tüm enzimlerin sentezi de ortaktır. Ve amaç glikozun daha küçük bir organik olan üç karbonlu piruvata parçalanıp, eğer solunum şekli neyse, örneğin oksijenli solunum ise e, glikoz direkt e, mitokondriye giremeyeceği için onu daha küçük parçalara ayırıp mitokondrinin kullanacağı seviyeye indirmektir. Yarın yedinci günümüzde görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.